Yedi. He bakalım. Anneciğim. Ne yapıyorsun siz? Çalmıyorum. Ay. Çok kolay. Yazık günahtır ya. Ben tabii yöneteyim. Ne bakın yavrum, ben taşırım. Tamam anne. İçinde tavuk var. Yiyecek misiniz? Yes, tamamdır. O, o kimin? Bebeklerin için. Kimin? Bizim için. Tamam. Tamam da. O da. Evet, o da koyuyorum yavrum. O da benim yapacağım. Tamam. Onun için de kedi mamaları. Onu da koyayım. O da var. O da mı var? Onu da koyayım. Onu da koyayım. Yatak çocuk odasına koy. Tamam. Onu da koy. Tamamdır be hanım. Emine gel kızım. Ay tamam geldim. Hadi bakalım Emine'ciğim. Sen de biraz elma topla. Tamam mantıklı, elma topluyorum. Tamam hadi çabuk koş. Tamam. Ben gitar çalayım. Aa, çok güzel çalıyorum. Çok güzel çalıyor. Hadi yavrum. Şimdi kim sen de oturdun. Tamam. Ay ne kadar çalıyorsun Emily. Çok güzel çalıyorsun değil mi? Evet kızım. Çok güzel çalıyorsun. Meh. Eee, geldim. Dur. Kalk kırk sekiz gözü bye bye. kırk sekiz gözü bye.